Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Thumma amma ba'd. Tağutu inkar etmeden iman etmek. Son elli yılın kavgası, son elli yılın bariz kavgası, bunu Peygamber aleyhissalatü vesselama kadar götürmek ve bu anlatacağım konuyu damar damar incelemek kendi başına kocaman bir ders gerektiriyor. Tağut ne demektir? Tağutu inkar etmek ne demektir? Bu mesele Hazreti Osman'ın şehadet edil, şehit edilmesinden ve şehadetinden sonra başlayan ve son elli yıla kadar bir yönüyle ilmi, bir yönüyle akademik, bir yönüyle ameli ayrılıklar getirmiş bir başlık konusudur. Bu başlık insanların kendi keyiflerine göre her konuda olduğu gibi İslami olmak kaydıyla bir mesele İslami ise onu insanların kendi keyiflerine göre doldurmalarının mümkün olmadığını ve olmayacağını biz biliyoruz ve sizler de biliyorsunuz. Bu kavramın içerisini son elli yıldır insanlar nasıl doldurdular? Buraya kısaca temas etmek istiyorum. Değerli dostlar, tağut yenilen, içilen, elle tutulan, gözle görülen bir şey olmayabilir. Bazen şu söylediğim şeylerin hepsi tağut olabilir. Tağut nedir ki bu böyle olabilsin? Tağut nedir ki bu tanımların içerisine girsin? Tağut en asli çizgisiyle tarifi şudur. Bir meselede Allah Celle Celaluhu ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin koymuş olduğu sınırlara, sınırları aşan, sınırları teca- sınırlara tecavüz eden şeyin adıdır. Tağut, Allah ve Resulünün koymuş olduğu sınırları aşmanın adıdır. Tağutluk, Allah ve Resulünün koyduğu sınırları tanımamanın adıdır. Tağutluk, Allah ve Resulünün koyduğu sınırlarla alay etmek ya da kerih görmenin adıdır.
Kur'an-ı Kerim'de kırk iki yerde dolaylı, sekiz yerde de direkt anlatılan tağut meselesiyle ilgili şu kısacık sohbetimizde bir ayeti alarak devam edeceğiz. Rabbimiz Bakara suresinin iki yüz elli altı numaralı ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. La ikrahe fid-din. Kad tebeyyene rüştü minel gayyi femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vuthqa. La infisame leha vallahu semi'un alim. Birçok konuda cımbızlama sanatında zirveye çıkmış olan bizler ayetlerde de cımbızlamayı çok iyi yapabiliyoruz. Nasıl mı? Şöyle ki, efendim dinde zorlama yoktur. Böyle bir anlayış var değil mi? Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Bu nedir? Bu az önceki okumuş olduğumuz ayeti kerimenin bir cüz'üdür. Yani la ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur kısmıdır. Dinde zorlama nasıl yoktur? Ne zaman yoktur? Hangi alanlarda yoktur? Dinde zorlamanın varlığı ve de yokluğu ne zaman gündeme gelir? Bunları hiç bilmeden, bunları konuşmadan, bunları söylemeden hemen öne çıkarttığımız ya da çıkartılan bir kavram. Dinde zorlama yoktur. Neden dinde zorlama yoktur diyorlar biliyor musunuz? Bir kadın, bir bayan Kur'an'ın tesettür ayetine riayet etmeden saçını başını açıp bütün vücudunu teşhir edip sokağa çıkacak. Ona bir şeyler söyleyeceğiniz zaman onun savunma mekanizması budur işte. Dinde zorlama yoktur. Bir kişi gidip filan mekanında, yani zarar mekanında içkisini içecek, sonra çıkıp gelip sizin pencerenizi kıracak, camınızı kıracak, arabanıza zarar verecek, çoluk çocuğunuza zarar verecek. O insana bir şeyler anlatmak istediğiniz zaman onun savunma mekanizması hazırdır. Dinde zorlama yoktur. Bir insan gidip esrar, eroin gibi zararlı maddeleri kullanacak. O kullandığı maddelerin sonunda toplumda ifsad oluşturacak. O insana yaptığı şeyleri konuşmak, o insana yaptığı şeylerin yanlış olduğunu söylemeye başladığınız andan itibaren dinde zorlama yoktur.
savunmasıyla karşınıza çıkacak. Bir kişi çıkacak, Allah'a rağmen kanun koyacak. Allah'a rağmen yasa çıkartacak. Allah'a rağmen, yani Kur'an'ın bütün ayetlerine rağmen içkihanenin, zinahanenin varlığı ve onun yürürlüğü için imza atacak. Ya da Allah'a rağmen kanunlar koyacak. Mesela Allah Kur'an'da birçok ayeti kerimesinde hükmün ve kanun koymanın hem yeryüzünde hem de gökyüzünde her şeyle Allah'a ait olduğunu ifade ederken birileri kalkacak demokrasi ve laiklik adı altına, demokrasi ya da laiklik adı altında Allah semaya karışır. Yani yağmuru yağdırır, karı yağdırır, güneşi doğurur ve batırır. Bunlar Allah'ın işidir. Ama yeryüzünde hakimiyet milletlere aittir. İnsanlara aittir. Yani hakimiyet topluma aittir diyecekler. Ve bununla en basit ifadeyle söylüyorum, Yusuf suresinin kırk numaralı ayetini ezmiş ve geçmiş olacaklar. Bunlara siz kalkıp ey insanlar Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmedin dediğiniz zaman hemen karşınıza çıkaracakları bir savunma sistemi vardır. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Bakınız değerli dostlar, şu yapılan tanımlar ve bu tariflerin hiçbir tanesi ya da örnek olarak verdiğim bu örneklerin hiçbir tanesinin karşısında savunma mekanizması olarak geliştirilen şu cümle, yani dinde zorlama yoktur cümlesi asla yerini bulan bir cümle değildir. Bu sadece insanların başta nefis tağutları ve emsali tağutlarının varlıklarını devam ettirmeleri için geliştirilmiş bir savunma mekanizmasıdır. Bu dinin savunma mekanizması değildir. Dinde zorlama yoktur. Evet, nasıl yoktur biliyor musunuz? Bir insanın Müslüman olması ya da olmaması noktasında zorlama yoktur. Hiç kimse bir Yahudiye Müslüman olmak zorundasın demek zorunda değildir. Ya da Yahudiye böyle bir şey demek zorunda değildir. Ancak bir toplum İslam toplumu ve İslam devleti ise ve bu ismini zikrettiğimiz Yahudi, Hristiyan, Mecusi vesaire bunlar da bu toplumun içerisinde yaşıyorlarsa ve Müslüman olmadan yaşıyorlarsa o devlete vergi vererek özel bir vergi, yani gayrimüslimlere ait özel bir vergi denilen cizye vermek suretiyle o toplumda yaşayabilirler. Yaşamayacaklarsa o topluma çıkıp gitmek zorunda kalırlar. Bu işin en zirve noktasıdır. Yani bu zirvede bile insanlara siz Müslüman olmak zorundasınız diyemezsiniz. Sadece tebliğ edersiniz. Belliğ mâ unzile aleyke min rabbike ayet kelimesini çalıştırırsınız.
Bu manada insanların dinde zorlama yoktur, dinde zorlama yoktur deyip durmalarının ayet ifadesinin altında Rabbimiz şöyle devam ediyor. Diyor ki: "Kad tebeyyene rüştü minel gayyi." Doğruluk ile eğrilik birbirinden tamamen ayrılmıştır. Yani artık doğru şey nedir? Eğri şey nedir? Bu ortaya çıkmıştır artık. Evet. Femen yekfur bit-tağuti. Kim tağutu inkar ederse, tağutu reddederse, tağut kabul etmezse, tağutu benimsemezse. Tağut neydi? Burada hatırlayalım tekrar. Allah'ımızın ve Peygamberimizin çizmiş olduğu sınırları aşmak. Allah'ımızın ve Peygamberimizin koymuş olduğu sınırları aşan bir ferdi görmek ya da bir e, bireyi görmek ya da bir toplumu görmek ya da bir cemaati görmek ya da bir vakfı görmek, derneği görmek ya da bir devleti görmek ya da bir devletin yöneticisini görmek durumunda Allah'ın ve Resulünün çizmiş olduğu sınırları, bu ismini zikrettiğimiz e, şeyler aşıyorlarsa onlara diyeceğiz ki sizi biz kabul etmiyoruz. Femen yekfur, inkar etmek, kabul etmemek demektir. Küfretmek demek değildir. Burada da yanlış anlaşılan bir maddedir bu. Tağuta küfretmek diye anlaşılır. Hayır. Küfretmek Müslümanın hiçbir noktada yapacağı bir iş değildir. Müslüman sadece bir şeyi kabul eder ya da reddeder. Müslüman ayrıca bir şeyi kabul edip ya da reddetmesinde de ne bir silah zoru, ne bıçak zoru, ne top, ne tüfek kullanmaz. Müslüman sadece görüşlerini, düşüncelerini anlatır. Buna tebliğ deniliyor. Buna davet deniliyor. Bunun da karşılığında insanlar bu anlatımları kabul ederlerse ederler, etmezlerse etmezler. Bu kadardır Müslümanla diğer insanların arasındaki hukuk. Ha, savaş olmuş, cihad olmuş, iki ordu ayrışmış, İslam ordusu, Müslümanların ordusu ve kafirlerin ordusu. Burada harp başlamış. Bu ayrı bir konudur. Konumuzla alakalı bir konu değildir. Ama konu, konu birisine küfretmek demek değildir. Bir şeyi inkar etmektir. Kabul etmemektir. Yani bir kişinin nefsi Allah'ın ve Resulullah'ın koymuş olduğu sınırları aşıyorsa o nefse dur demek, dur demek, onu durdurmak, onu inkar etmektir. Yani nefse müsaade etmemek demektir. Eğer bir kişinin annesi, babası, hanımı, çocuğu, halası, dayısı, amcası vesairesi Allah'ın ve Resulünün koymuş olduğu sınırları aşıyorsa onlara dur demek. Nasıl diyecek bunu? Ya eliyle diyecek, ya diliyle söyleyecek, ya da kalbiyle buğz edecek. Bu şekilde dur diyecek tağuta.
Ya da bir insanın yaşadığı toplumun devleti, devlet reisi ya da bir kişinin içinde yaşadığı cemaati ya da o cemaatinin şeyhi ya da lideri, bunlar tağutlaşmışsa, yani Allah'ın ve Resulünün çizmiş olduğu sınırları aşmışlarsa onlara dur diyecek. Eğer durmuyorlarsa o zaman onların hükmünü söyleyecek. Tağutu inkar etmek işte budur. Tağutu kabul etmemek budur. Tağutu her türlü kurum ve kuruluşlarıyla, her türlü bireyleri, birimleriyle reddetmenin temel felsefesi de budur. Bunun yanında Cenab-ı Hakk'ın şu ifadesini önemsediğim için sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Femen yekfur bit-tağuti, kim tağutu inkar ederse ve yu'min billahi, ve Allah'a iman ederse. Değerli dostlar, burada hem Arapça belagat açısından hem de akideye taalluk etme, inanca yani taalluk etme bakımından çok önemli bir nükte vardır. O da şudur. Rabbimiz Allah'a iman etmenin önüne tağutu inkarı koymuştur. Yani femen yu'minu billahi ve yekfuru tağut dememiştir Rabbimiz. Yani kim Allah'a iman eder de ondan sonra tağutu inkar ederse dememiştir. Tam tersine femen yekfuru bit tağuti, kim tağutu reddeder, kabul etmezse ve yu'min billahi, ve Allah'a iman ederse ne olur? Fakat istemseke bil urvetil vüthqa, kopması bilmeyen sapasağlam bir kulpa yapışmış olur buyuruyor. Bu durumda tağutu reddetmek, tağutla muhake, muhakeme olmayı istememek, tağutun kurum ve kuruluşlarından gücünüzün yettiği ve gücümüzün yettiği kadar uzak durmak Kur'an'ımızın bu ayeti kerimesinin gereğidir. Peki tağutu inkar etmek şu manaya geliyor mu? Siz tağuti bir sistemde yaşıyorsunuz farz edin. Siz tağutlaşmış bir devletin tağutlaşmış kanunlarının olduğu bir bölgede, bölgede yaşıyorsunuz. Bu bölgede yaşayamazsınız. Bu bölgeden hemen behemehal hicret etmeniz lazım gibi bir durum söz konusu mudur? Hayır, böyle bir şey söz konusu değildir. Böyle bir şeyin söz konusu olabilmesi için bu tağuti düzen dediğimiz düzenden tamamen ters olan Allah'ın düzeni, Kur'an ve sünnet düzeni olmalı ki oraya hicret edelim. Var mı böyle bir düzen dünyada? Böyle bir düzen yok. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Bulunduğumuz yerde mi yaşamamız gerekiyor? Farz edelim ki böyle yapmamız gerekiyor. Tamam, yapalım. O zaman bu devletin ya da bu tağuti düzenin Yollarını kullanmayacak mıyız? Bunların okullarını kullanmayacak mıyız? Bunların askerlik meselesinde askerliğine gidip gelmi-, gidip gelecek miyiz? Ya da bunların trafik ışıkları var. Bu ışıklara riayet edecek miyiz? Ya da bunların dernekleri, vakıfları ya da resmi kurumları, bunlardan istifade edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Hangi düzeyde tağutla muamelede bulunacağız? Hangi ta- düzeyde tağuttan uzak duracağız? Bu da bir başka ders konusu. Kendi başına bir başka ders konusu. Fakat burada şunu ifade edelim. Tağuti düzenler Allah ve Resulünden uzak olan düzenlerdir. Anlaştık mı? Anlaştık. Allah ve Resulü ile alakası olmayan düzenlerdir. Mesela içinde yaşadığımız ülke, bu ülkenin kanunları tağuti düzendir. Ve tağuti düzen, düzenin kanunlarıdır. Zira bunlar Allah'ın ve Resulünün koymuş olduğu sınırları aşan kanunlardır. Allah Kur'an'da zina haram demiyor mu? Haram diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarında iki insan anlaştıktan sonra zina diye bir olay yoktur. Bunun suç olması diye bir şey yoktur. Allah içki haram demiyor mu? Evet diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarında içki içmek haram mıdır ya da yasak mıdır? Hayır. Tam tersine herhangi bir içki satma dükkanını gider belediye başkanından izin alarak açabilirsiniz. Allah zina yapmak diye bir şeyden bahsediyor ama devletin eliyle affedersiniz kötü evler kurulabilir. Allah Celle Celaluhu insan öldürmek haramdır der ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarında insan öldürmenin karşılığı yıllarca ceza ya da aylarca cezadır. İnsan öldürmenin karşılığındaki ceza Kur'an'ın cezası değildir. Vesaire vesaire vesaire. Yani Kur'an'ın hükümlerinin dışında hükümler ve kurallar var mı? Var. İşte böyle bir düzene Kur'an tağuti düzen diyor. Bu tağuti düzeni inkar edeceğiz. İnkar. Ne demek inkar? Kabul etmeyeceğiz. Yani böyle bir düzen bizim düzenimizdir, bizim sistemimizdir, bizim devletimizdir demeyeceğiz. Ne zamana kadar? İslam'ın kanun ve kurallarıyla yer değiştirinceye kadar. Peki böyle bir düzenin içerisinde bizler yaşıyorken nasıl yaşayacağız? Ben öyle insanlar gördüm ki bu tanımların içerisinde boğulmuş, bu tanımların içerisinde boğulduktan sonra da artık her önüne gelen insanı tekfir ede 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 ede, tekfir demek yani sen kafirsin, sen kafirsin, sen kafirsin, sen tağutsun, sen tağutsun diye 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 en son hanımı ve kendisi kalmış. En son hanımını da tekfir etmiş. En son kendisi kalmış. Demiş ki ben tek başına bu kadar kafirlerin içerisinde yaşayan bir adamsam ben de kafirim o zaman demiş. Ve kendi kendini de tekfir etmiş. Dolayısıyla yeryüzünde hiçbir tane Müslüman kalmamış. Böyle dengesiz bir tağut reddi olamaz. Böyle dengesiz bir tanım olamaz. Aklı başında bir Müslüman bir meseleyi ilmi literatür içerisinde değerlendirmesi başka bir şeydir. İlmi literatürün içerisinde o yanlışlara ya da küfre ya da şirke ya da tağuta tavır koyması başka bir şeydir. Bu noktada da Kur'an Azimuşşan'ın Şu ayet-i kerimesiyle bu noktada sıkıntı çeken Müslümanlara yol göstermek istiyorum. وَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ buyuruyor Kur'an. وَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ. Allah'tan gücünüzün yettiği kadar korkun. Allah'tan gücünüzün yettiği kadar korkun. Yani siz bir masanın başına oturup orada devlet kurmak ve devlet yıkmak zorunda değilsiniz. Siz bir yerde oturup orada filan yeri bombalamanın planını kurmak zorunda değilsiniz. Allah size böyle bir görev verdi mi? Böyle bir mesuliyet verdi mi? Arkadaşlar, değerli kardeşlerim, tağutu kitabi manada, ilmi manada izah başka bir şeydir. Bu izahın ötesinde ya da karşısında ya da hemen yanında amele geçirmek başka bir şeydir. Amele geçirmek başka bir şeydir. Ne demek istiyorsun hocam sen? Şunu demek istiyorum. Ben miskin bir insansam ve fakir bir insansam, benim nisap miktarı malım yoksa zekat veremeyeceğim demektir, değil mi? Evet. Kurban kesemeyeceğim anlamına gelir. Doğru mu? Evet. Fitre veremeyeceğim anlamına gelir mi? Evet, gelir. Pekala, ben bunları yapamayan bir insan olarak bunları konuşamam mı ben? Zekatı konuşamam mı? Zekatın hükmünü anlatamam mı? Zekatla ilgili bir gündem oluşturamam mı? El cevap oluştururum. Bunları benim yapamıyor olmam, bu miktara ulaşmamış, bu zekat miktarına, nisap miktarına ulaşmamış olmamdan kaynaklı bir şeydir. Bunu amele geçirmek bu yönüyle başka bir konudur. Bunu ilmi literatür içerisinde konuşmak başka bir şeydir. Dolayısıyla tağutu bir, zihnen, kalben ve yürekten reddedeceğiz. Ve bu tağutun bütün türevlerini reddedeceğiz. Bu reddi gerçekleştirdikten sonra o reddi amelimize geçirirken az önce örneğini verdiğimiz ve ben benim bizzat şahit olduğum bütün dünyadaki herkesi tekfir edip din dışı e, gösterip ondan sonra kendisi kaldığı zaman ben de kafir oldum deyip ondan sonra hayatını sonlandıran insanlar gibi olmayacağız. Zira İslam ucube bir din değildir. Zira İslam garip bir din değildir. Bu meseleyle ilgili olarak tağuti düzenlerde askere gidilir mi? Tağuti düzenlerde çocuklar okullara gönderilir mi? Tağuti düzenlerde vergi verilir mi? Tağuti düzenlerde de dernek açılabilir mi? Vakıf açılabilir mi? Bunları da Allah nasip ederse ileriki konuşmalarımızda anlatacağım. Fakat son nokta olarak şunu söyleyeyim. Allah Celle Celaluhu la yukellifullahu nefsen illa vus'aha buyuruyor. Allah kulunun yüklenemeyeceği, kaldıramayacağı yükü kuluna yüklemez buyuruyor. O zaman bizler de şu ayeti, dua olan şu ayet-i kerimeyi hiçbir zaman unutmayalım ve hayatımızın virdi yapalım. Rabbena, ey Rabbimiz, Rabbena, ey Rabbimiz, ve la tuhammilna ma la taqate lena bih.
Bizim kaldıracağımız kadar, yükleneceğimiz kadar ve üstesinden geleceğimiz kadar bizlere yük yükle Allah'ım diyelim ve Rabbimizin bizim üzerimizdeki rahmet ve mağfiretini celbedelim inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.